Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Esrarengiz Kasabanın derinlikli ve belki de en travmatik bölümlerinden birine odaklanacağız. Soos and Real Girl. Çoğumuz bu bölümü komik ve eğlenceli bulmuş olabiliriz. Ancak altında yatan duygusal yük ve karakter gelişimi oldukça derin. Hadi bu bölümü yakından inceleyelim. Ben Quatls. Bu bölümde Soos'un yalnızlıkla yüzleştiği anları izliyoruz. Soos, yıllardır arkadaşlık ve sevgi arayışı içinde olan bir karakter. Burada duygusal olarak yaralı, kırılgan bir yanını keşfediyoruz. Yapay bir kız arkadaş yaratma fikri, onun yalnızlığını dindirmeye yönelik umutsuz bir çaba olarak karşımıza çıkıyor. Bu durumu birçoğumuz komik bulabiliriz. Ancak Soos'un yalnızlığı ve içsel çatışmaları gerçekten yıkıcı. Bu bölümde Soos bir yapay zeka kız arkadaşı yapar. Ancak bu ilişki zamanla gerçek duygusal bağlar kurmanın önemini ve yalnızlığının aslında ne kadar büyük bir boşluk yarattığını anlamasına yol açar. Bölüm, sahte ilişkilerin aslında insanı yalnızlaştırabileceğini ve gerçek bağlantıların ne kadar önemli olduğunu vurgular. Soos and the Real Girl aslında komik gibi görünen bir hikayenin yalnızlık ve içsel mücadeleleri ortaya koyan derin bir duygusal altyapıya sahip olduğunu gösteriyor. Soos'un yaşadığı bu travma herkesin içinde bir yere dokunuyor ve belki Gravity Falls'un en gerçekçi ve travmatik anlarından birisi. Peki ya siz Soos'un yalnızlık hikayesini nasıl yorumluyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben Quatls. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.